Bu minişlerimiz araba almak istiyor. Fakat arabaları hangi arabaları alacağı, hangi arabayı alacaklarını karar veremiyorlar. Sizce hangi arabayı alsınlar? İşte arabalarımız. Sen, sizce hangi Hot Wheels arabayı alsınlar? Şimdi üst kata çıkalım. Minişlerimiz asansöre biniyor. Ay. Ay, düşürdün beni. Sizce bu pahalı arabaları mı alsınlar? İlk baştaki tam olarak üç milyon T L, onun yanındaki beş milyon, onun yanındaki altı milyon, onun da yanındaki üç yüz milyon, milyon Mini Kibble. Sizce hangi arabaları alsınlar? Evet arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kamerayı kapatalım. Bu minişlerimiz araba almak istiyor. Fakat arabaları hangi arabaları alacağı, hangi arabayı alacaklarını karar veremiyorlar. Sizce hangi arabayı alsınlar? İşte arabalarımız. Sen, sizce hangi Hot Wheels arabayı alsınlar? Şimdi üst kata çıkalım. Minişlerimiz asansöre biniyor. Ay. Ay, düşürdün beni. Sizce bu pahalı arabaları mı alsınlar? İlk baştaki tam olarak üç milyon T L, onun yanındaki beş milyon, onun yanındaki altı milyon, onun da yanındaki üç yüz milyon, milyon Mini Kibble. Sizce hangi arabaları alsınlar? Evet arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kamerayı kapatalım.